Efendim beni duyuyor musunuz?
Alo.
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum. Selamünaleyküm hocam. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Aleykümselam.
Nasılsınız? İyisiniz hocam?
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun, var olun.
Hocam yıllardır yani size ulaşmaya çalışıyorum. Hamdolsun Rabbime sizinle konuşmayı, muhabbet etmeyi nasip ettiği için. İyi ki varsınız hocam. Rabbim sizin gibi güzel insanların eksikliğini vermesin.
Teşekkür ederim. İyi ki sizler varsınız. Duanızı almasak bizim burada yapacak bir şeyimiz kalmaz.
Sağ olun hocam.
Onun için sizin duanız bize güç veriyor inşallah.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.
Allah razı olsun hocam. Hocam benim size birkaç sorum olacaktı.
Peki buyurun.
Ben 11 yıllık evliyim. Eşim ve ailesi sürekli bana iftiralar atıyor. Hani eşimi de inandırıyorlar buna.
Evet.
Ben sürekli onlara kağıt büyü yapıyormuşum. Eşime, ailesine. Oysa ki ben hocam ailem her iki taraf da istemedi bizim evliliğimizi. Onaylamadılar. <clears throat> Ama ailem eşim beni istiyor, seviyor diye benim mutluluğum için eşimin hiçbir işi, geleceği olmadığı halde sevgisine güvenerek beni ona verdiler. Ve şu an eşim yıllardır bu şeyle yaşıyorum. Artık tahammül edemiyorum. Bazen sabrımın bittiğini hissediyorum. Bana ne önerebilirsiniz? Bunlar bu şekilde benim vebalime, aileme de aynı şekilde ithamda bulunuyorlar. Hani ailem de güya sürekli onlara kağıt büyü yapıyor düşüncesinde kayınvalidem. Eşimi de bununla aynı düşüncelerine inandırarak eşimin de aklını çeliyor. Biz sürekli huzursuzuz hocam evin içinde.
Şimdi eğer <clears throat> size büyü yapmış, siz büyü yapıyor olsaydınız ve sizin büyüleriniz tutmuş olsaydı ailenizin hepsi, kocanız ve annesinin sizin elinizi ayağınızı öpmeleri gerekirdi.
Hı hı.
Demek <laughs> yani büyü yapan, yani yapılan büyü etkisini gösterirse ve büyü yapılmış olursa sizin kocanızın ve ailenizin size düşmanlık değil, tam aksine itaatkar davranması gerekir.
Evet hocam onu ben söylüyorum zaten.
Demek ki ortada bir büyü yok. Etkisi yok, büyü yok ortada yani.
Hocam sürekli böyle benim mobilyalarımda ben ilk evlendiğim sene alınan mobilyalarımda böyle şey derler, bilmiyorum ismini vermek istemiyorum, hani böyle büyülü yağlar oluyor ya hocam.
He, evet.
Onları buluyordum ve ben kayınvalidemi çağırıp diyordum ki evet evet benim dolabımda bu var, gardırobumda bu var, gümüşlüğümde bu var diyordum.
Domuz yağıyla, evet.
Bana diyordu kendi yapıyor bir de bizi çağırıyor.
O zaman yani baştan beri sizi kabul etmediler demek ki.
Ya ben ya
Öyle anlaşılıyor.
evet yok evet hocam kayınvalidem kardeşinin erkek kardeşinin kızını istiyordu oğluna. Eşim de beni sevdiği için beni istiyordu. Zamanla artık tamam seni seviyorum ediyorum eşimin yanında göz boyamacı hareketler yapıyorlar ama beni istemediklerini hala biliyorum.
Neyse yani şimdi siz eşinizden bir şiddet var mı? Şiddet yok.
Hocam aynı evin içinde hiç muhabbetimiz yok.
Ama
Sadece bana ağza alınmayacak kötü kelimeler, küfürler, argo kelimeler kullanmak için konuşur benimle.
yani psikolojik şiddet var diyorsunuz. Fiziki olmasa bile.
Evet, yani konuşmamız hep tartışma üzerinedir.
Evet.
Böyle iki eş gibi bir muhabbetimiz yok.
Peki aynı evde mi kalıyorsunuz?
Evet hocam.
Yani kayınvalideniz,
Kayınvalidemler yok. Biz çok şükür Rabbime eşim çalışmıyordu 6 yıl boyunca. Bu sonradan alınan emniyet bekçileri var ya hocam. O da çok şükür o işe girdi. Biz Diyarbakır Silvan'a geldik.
anladım. Oradasınız.
Evet.
Peki o zaman şöyle yapın bence yani. Benim acizane kanaatim, şeyim.
Hı hı.
Kayınvalidenizin veya işte size iftira atanların, sizi eşinize kötü göstermeye çalışanların evlerine fazla gitmemeye çalışın.
Hocam onu da yaptım. Yani şu ara...
Bundan ortam dinlemeyin, ortamı dinlemeyin, ortamdan etkilenmeyin. Ne laf derlerse kötü laf mutlaka döner sahibini bulur biliyorsunuz. Eskiler demişler ya, kem söz sahibine aittir.
Evet hocam.
Doğru söylemişler. Kötü sözün gider sahibini bulur, merak etme.
Evet hocam.
Ama sen akıllıca davran.
Evet hocam.
Çünkü iki şeyden birini yapmak durumundasın. Ya ben bu eşimin ve ailesinin derdini çekemem, bana hadi eyvallah deyip gidersiniz. Bu sefer çocuklarınız var.
Hocam onu da yaptım. 5 defa bırakıp gittim. 5 defa, her defasında eşim ağlaya, yalvara, yakara ailemi ikna edip beni geri kendi yanına çekmeyi becerdi. Yani ben eşimi çok seviyorum. İnanıyorum o da beni çok seviyor ama hocam ailesi onu sürekli beni ona kötüleyerek bizi huzursuz ediyor.
Yani işte bu büyük günahlardan biridir. Yani kadını kocasının gözünde kötü duruma düşürüp onu aleyhinde sürekli konuşmak. Bu bir Müslümana yakışmaz, bir insana yakışmaz aslında. Kurulan bir yuva var yani o yuvayı bozup ne yapacaksınız? Şimdi sen boşansan kocandan mesela.
Hı hı.
Yani gidip tekrar kocan senin teyzenin veya kardeşinin kızını mı alacak? Yok.
Evet, yok alamayacak ama işte hocam huzur.
Bitti. Çekti gitti yani. O kendi yoluna. Belki kızcağızın haberi de yoktur. Siz kendi yolunuza, kocanız kendi yoluna. Onun için kayınvalidelere ricam, kayınvalidelerin çoğu böyle değildir. Sizin kayınvalideniz gibi değildir. Ben sizin anlattığınızı esas alıp konuşuyorum tabii ki.
Evet.
Tek taraflı dinleyip hüküm vermem hiçbir zaman. Ama sizin doğru söylediğinizi kabul edip söylüyoruz.
Evet.
Çünkü niye yalan söyleyesiniz tabii durup dururken.
Evet hocam ben yıllardır bu acıyı çekiyorum.
Evet.
Yani size ulaşmak için fırsat kolluyorum.
Evet. Evet. Onun için doğru kabul ediyoruz, varsayıyoruz, öyle konuşuyoruz. Kayınvalidenize yakışan şey annelik yapmasıydı size. Size yakışan şey de onun kızı gibi hareket etmenizdi.
Evet hocam ben başta anne dedim hatta. Hep dua ediyordum. Öyle bir kayınvalidem olsun ki ben ona bir anne dediğimde 10 anne düşsün ağzından. O bana bir kızım dediğinde gerçek kızıymış gibi desin. Hocam bir senenin evlisiyken anne diyordum. Ondan sonra anne demeyi de bıraktım. Kulağımla işitiyorum ya beni eşimle oturup çekiştiriyorlar ve beni kötülüyor eşime. Bunu duyduktan sonra bir anne evladını mutsuz olsun istemeyeceğini düşündüğüm için anne...
<clears throat> Bence Şöyle bir yol takip edin. Kötü kadın, sen kötü bir insansın dediğinizde deyin evet anne, hakikaten dünyanın en kötü insanı benim. Allah beni affetsin. Ve onların beklemediği tarzda tepkiler gösterin. Yani hep alışa gelmiş şeyler göstermeyin yani.
Bilmiyorum.
Senin şöyle şöyle hataların var, şöyle hatalarım var dediğinde evet hatalarım var.
Bazen mümkün mü bizde insan?
Allah beni affetsin. Ben en azından hatalarımın farkındayım ama bende kusur bulanlar da kendi kusurlarına baksınlar demeniz gerekiyor. İnşallah eşiniz akıllanır, size döner.
Aynen öyle.
Annesini reddetmesine gerek yok ama annesinin kötü...
Hayır hocam, hiçbir anne evlat arasına giren kötü insan olmak istemem.
Tabii, tabii, tabii.
Asla.
Ama annesinin kötü şeylerini de anneciğim ya yapma, günaha girme, kul hakkına girme bak.
Hocam ben kayınvalidemi karşıma alıp söyledim. Bak anne, bak anne demeyi bıraktığım halde o gün anne dedim. Ve evime geldiğinde yaptım bunu.
Evet.
Bu yaz yaptım.
Evet.
Ne olur bak benim günahıma girme. Bana, yüzüme, arkamdan, eşime, Tülay ve ailesi kağıt yapıyor deyip durma.
Evet.
Ben yapmıyorum. Ne olur deme bak bu mevalden kurtulamazsın günahımdan. Yo ben demiyorum dedi bir de.
Hmm. Allah yesin inşallah. Anneniz de o yöreden mi yani? Silvan tarafından mı?
Hayır o memleketimiz
Ha, söylemeyin yani. Ben merak ettim de bu nedenle sordum.
farklı bir yer. Farklı bir yer.
Çünkü ya, Türkiye'nin her tarafında, dünyanın her tarafında. <laughs> Bizim ülkemizde daha çok kaynana gelin kavgası oluyor.
Evet.
Yani ama öyle gelinler var ki, öyle kaynanalar var ki birbirlerinin ellerini yıkarlar, birbirlerinin ayağını yıkarlar. Yani öylesi de var.
Evet.
İnşallah gönlünüze göre bir şeye dönüşür bu iş diyelim. Tamam mı?
İnşallah hocam. Bir diğer sorum,
Boşanma gibi şeyler. Çocuğunuz var mı?
onu söyleyeceğim hocam. Ben 11 yıllık evliyim. İki çocuğumu kaybettim. Erkek çocuklarına hamile kalıyorum, ölüyor. Şu an 5. hamileliğim. İki kızım çok şükür sağ yaşıyor. Ama bu 5. olanın da erkek olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hocam omfolosel diye bir tanı konuldu. Bu da gebeliği sonlandırılabilme durumu varmış dediler.
İnşallah böyle bir sıkıntı olmadan <clears throat> çocuğunuzu doğurur, kucağınıza alırsınız.
İnşallah hocam. Çok, çok sağ olun.
Çocuğunuz birliğinize, beraberliğinize vesile olur inşallah. Peki.